Hocam, peki nezaket zayıflık mıdır?
Evet, nazik kişiler genelde daha ezik, zayıf, işte ses çıkaramadığı için nazik olmak durumunda görülebilir. Bence e, zayıflık veya güçlü olmaktan çok nezaket kavramıyla aslında gelişmiş ve ilkel olmayı e, tanımlayabiliriz. Yani çünkü ilkel bir zihin ani tepkiler veren, dürtüsel, canı acıdığı zaman, yani saçı çekildiği zaman hemen karşı tarafın saçını çeken, kendine vurulduğu zaman hemen tepkiyle vuran, e, dolayısıyla içsel bir can acıma halinde direkt karşı tarafı acıtarak rahatlatmaya çalışan bir zihindir. Dolayısıyla biz nezaketi aslında gelişmişlikle aslında ilişkilendirebiliriz. Çünkü nazik bir e, zihin, nazik bir dil e, hemen uyaran geldiğinde, özellikle zorlayıcı bir uyaran geldiğinde hemen tepki göstermez, durur ve bir esneklik kazandırır kendine. Yani kendine hakim olabilir, nefsine, diline hakim olabilir. Onun için e, ben nazik kişileri ama bunu seçimi olarak yapan, bunu sadece üstten bir tavır olarak nezaket değil. Çünkü nezaket çoğunlukla dil servisi olarak adlandırılıyor. İşte lütfen, rica ederim, teşekkür ederim, kibar bir dil kullanmak, İstanbul şivesiyle konuşmak gibi. Halbuki nezaket ruhun içinde olan bir şeydir ve son derece gelişmiştir.